35 bin olacağız. Şöyle göstereyim ödülü. Bir dakika, yaradan çıkalım. Efsanevi alet kutusu 100 kupa kaldı. Beraber kasalım arkadaşlar. Başlayalım. İyi seyirler dilerim arkadaşlar sizlere. Destek atarsanız sevinirim. Şöyle bir hızlanalım. Koruma nerede acaba? Almışlar mı? Diyecekken şunu alırsak şöyle bayağı iyi oldu. Cam basalım. Hız. Şöyle bayağı iyi. Yarayı seviyorum ya. Güzel bir karakter. Çok iyi oynanıyor. Hız açısından da iyi. Yavaş değil. Niye gitmiyor ya? Oyunda yine takıntılar var. Şöyle efsanevi korumayı bekleyelim. Şöyle. Dur. Şunu açalım. Of. Çok iyi. Bunun çıkması bayağı iyi oldu. Şunu alırsak ya Frank ya. Tamam gel. Sen kaşındın Frank. Hadi. İyi. Hadi. Evet. İlk maçımız böyleydi arkadaşlar. İkinci maça geçiyoruz. 38 kupa. 3 maç atacağız herhalde toplamda. Aynen öyle. Toplamda 3 maç atacağız arkadaşlar. İkinci maçımızda devam edelim yarayla. Şunu açalım. Korumanın hemen canı gitsin. Şurada altın bir alayım da öyle gideyim. Ah be. Tamam, o da olur. Oo. Abi bu da her şeyi alıyor ya. Şunu bir öldürelim. Bunu da öldürelim. Can basalım. Oyunu biraz açayım sizin için. Böyle.
Yakalarsak bayağı iyi olur. Aynen kardeşim. Arkadaşlar atlayacak o şimdi de efsanevi korumaya bekliyoruz. Şöyle vurdurtmadan efsanevi korumaya. Oo, yine tüfek çıktı. Bayağı iyi oldu. Gördüğünüz gibi çok uzun menzil ya. Menzil bastım. Bir tane koysak ölür. Öldü mü? Öldü. Bayağı iyi. Ya öldüm kardeş. Sal işte. Kill bize kalsın. 6 kill. Bayağı iyi oldu. Her maç 2 dakika sürüyor. Bence bu mod bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şöyle hemen geçelim. Son 6 kupa arkadaşlar, göstereyim. Ödülü tekrardan göstereyim. Bu. İnşallah güzel bir karakter falan çıkar. Onu bekliyorum inşallah deyin arkadaşlar. Ezan okunuyor. Aziz Allah, şafak ya Resulallah arkadaşlar. Evet. Yine birincilikle kapatırsak iyi olur. Altın bir yay var. Oraya gidelim hemen. Tüfeği almayacağım. Korumayı öldürelim direkt. Oo, bunu öldürelim ya. Boşver. Hemen bitsin. Bayağı iyi oldu. Oyunumun sesini biraz kısalım. Aha, koruma da burada. Altın tüfeği var. Bayağı iyi oldu. Şöyle. Bunu da öldürürsek. Tamam, can basalım biraz. Bayağı iyi oldu. Hemen alan gelmeden şunu da alırsak bayağı güzel olur. Yukarıda var da onu alırlar diye saldım. Oo, hiç sevmiyorum arkadaşlar Poe'yi. Çok iyi bir karakter. Ama böyle kendinden uzaklaştırdığı için onu sevmiyorum. Vuruyorum. Poe'ye bırakma, Poe'ye bırakma. Bayağı iyi oldu. Hemen şu maçı da bitirelim arkadaşlar. Bitti. Bu da 2 dakika sürdü arkadaşlar tam. 6 dakika oldu. Evet. 35.000 olduk. Şöyle belirtelim bir klana. Klan da çok güzel. Gelebilirsiniz. Tera Ayıldız. 5.
Gel buraya gel. Oldu. Şöyle hemen sizi çok sıkmadan açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey çıkacak gibi. Oo. 60 bin para. Hadi be, çıkmadı. Çıkmadı be. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. İyi günler.